O Ses Türkiye'de olma sebebi ve başarısının etkeni böyle bir durumda bu yarışmacıyı döndürmesidir.
Hadi Beyaz.
Evet, doğru.
Biz seni buraya davet ederken böyle yarışmacıları döndürebileceğini bildiğimiz için, sana inandığımız için ve seni burada ikna ederken görmek istediğimiz için davet ettik.
Evet. Evet.
Bravo.
Ve şimdi sözü sevgili Beyaz'a veriyorum.
Beni seçersen Allah...
Sana işaret yapıyorum, görmedin.
Görmedim.
Söylemek istediğin bir şey varsa söyle abi.
Allah ne halim varsa öyle <laughs> göreceğim. Ne diyeyim ben sana?
Ama bu hakikaten enteresan bir kurşun oldu.
Ben o zaman tamam gittim. Alamadım da yarışmacıyı. Son bir şey söylemek istiyorum. Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun. Neden kapalıdır sence?
Bilmem. Neden?
Yara ya da bir şey olduğu için değil mi genelde? Gözü olmadı. Alakası yok. Işığa bir anda çıktığında karanlık bir yerden gözün kamaşır değil mi? Korsanlar gemilerde alt kattaki ambarlara devamlı inip çıktıkları için, karanlığa ve aydınlığa çıktıkları için tek göz kapalı ki o ışığa ve karanlığa çabuk alışsınlar diye. Şimdi bunu niye anlattım biliyor musun? Sadece bu hikaye bilinsin diye. Konuyla hiçbir alakası yok yani. Ya zaten gitmişim. Ne anlatacağım yani? Bari araya entelektüel bir şey sokayım dedim yani.
Abi inanılmaz ya.
Tebrik ediyoruz. Murat Boz'un takımındasın.
Aa, çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Çok.
Otomatikman Murat Boz'a geçtin.
<laughs> Ya inanılmaz. Lan çok güzel olacak her şey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı canım?
Başarılar.
Mutlu oldunuz mu? Oo, çok güzel.
Gel bakalım.
Ya tebrik ediyoruz.
Tebrikler sana.
Çok iyiydin. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti senin için?
Yani <laughs> hatırlamıyorum. O kadar heyecanlıydım ki ama elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum.
Çok heyecanlıydın ama sonradan rahatladın. İki jüri dönünce herhalde daha da rahatlıyor insan, değil mi?
Aynen. İki jüri. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok rahatladım Beyaz'ın döndüğünü görünce. Öyle. Yani çok mutluyum şu an.
Yoluna devam ediyorsun.
Aynen.
Murat Boz'la birliktesin.
Aynen öyle.
Esra'nın da istediği olmuş oldu.
Evet.
Yolun açık olsun bundan sonrası için.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Buyurun buradan görüşürüz. Görüşürüz.